Delicim, şu anda üzerimde pek fazla nakit yok. Çek yazsam olur mu?
Terbiyesiz, dalga mı geçiyorsun benimle?
Lan sen benimle dalga geçiyorsun. Ben sana doktorların parasını nereden bulayım?
Senin Zula'nda örgütün paraları vardır.
Yok.
Oradan ver, sonra çıkar arkadaşından geri alırsın.
Ya ne parası ne zulası?
Çıkar o çuvalları, çıkar.
Ya başkanım, hakikaten var mı öyle çuval muval bir şeyler?
Var var dolu. Çil çil altın var. Ah! Delirtmeyin lan beni.
Ne işin var senin burada Hüsnü?
Şahsi bir mesele var aramızda. Onun için gelmiştim efendim.
Neymiş o şahsi mesele?
Bu delinin bir tanıdığının bizim tanıdıkta alacağı varmış. Acıdım, yarısını verdim. Şimdi gelmiş bana diyor ki öbür yarısı nerede?
Örgütün paraları var efendim. Çuval çuval.
Nerede o çuvallar Muro?
Baş Memati, görüyorum ki başınızda akıl tutulmuş. Ya ne parası ne çuvalı lütfen.
Efendim, bir deli bile yurt dışına çıkacağı zaman para tedarik eder.
Kusura bakma, senin kadar akıllı olamadık.
Nakit yoktu Hüsnü Bey. Tablo vardı, o da çatışmada delindi.
Sizin nasıl bir dünyanız var da ben buna dahil olamıyorum?
Şşş. Lanet olsun senin gibi topuğa.
Yürüyün, gidiyoruz.
Baş Memati, yapacağınız operasyondan emin misiniz?
Çok çok ölürsün Muro. Onu mu dert edeceğim?
Ha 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 ha. A. Lütfen.
Senin gibi bir adamı bırak başkasının öldürmemesi için korumayı, benim öldürememem 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
İşte Alemdar Polat'la senin arandaki fark. O 41 yıl sonrasını düşünüyor, sen 40 yıl yanlış şey düşünüyorsun.
Bin lan.
O yüzden o lider, sense
Bense?
Çetin, söylen olduğunu Baş Memati'nin.
Lider vekili.
Sen de bin lan.
Baş Memati abiyle kaderimiz aynı.
Baş Memati abi, biz niye bu lüks arabalara binmiyoruz da buna biniyoruz?
Ulan lanet olsun senin içindeki bu lüks araba düşkünlüğüne. Gel buraya.
Bin lan.
Ne var lan? Ne bakıyorsun?
Konvoy yola çıktı efendim.
Muro hangi arabada? Anladım. Ortadaki. Takipte olun. Kendinizi sakın belli etmeyin.
Tamam efendim.
Hazır olun.
Başkanım,
Ne var Çetin?
diyelim ki bu krizi atlattık. Ama mebusluk belediye başkanlığı olmadı. Bizi de serbest bıraktılar.
Ulan bizi kim serbest bırakır Çetin?
Ya diyelim ki yattık çıktık. Yine de devrimin peşine düşecek miyiz başkanım?
Çetin, bu devlet memurluğu mu emekli olasın? Ölene kadar devrime devam.
Ya diyelim ki bize devrim yaptırmayacaklar.
Yaparım. Gerekirse dönerim köye, evlenirim, devrimi oradan başlatırım.
Ya misal sana köyde kız da vermiyorlar.
Ulan niye vermesinler? Ben erkek değil miyim?
Belki evlisindir diye başkanım.
Ulan teneke, evli olsam niye kız isteyeyim?
Ya misal senin haberin yokmuş.
Mesela devrimci Rus kadınlarıyla.
Ulan sizin bu dediğiniz ancak sinemada olur. Ve şu kadarını söylüyorum, biz o perdeye biraz ağır geliriz.
Peki başkanım oldu diyelim. Kaç seyredilir sence?
Ulan yıkar geçeriz. İçinde insan sevgisi olan herkes gelse...
10 milyon gelir mi diyorsun başkanım?
Hey! 10 milyon nedir oğlum? 10 milyon benim bir hareketime bakar. Bundi.
10 milyon. Vay be.
Efendim, tünele girdiler.
Anlaşıldı. Ortadaki, şu. Gelen araba. Efendim, operasyon başarıyla tamamlandı.
Gözlerinden öperim Zekim.
Ben bile öldüm zannettim.
Umarım İskender yaptığımız numarayı yemiştir Muro.
Yani ben yedikten sonra o üzerine bir bardak su da içmiştir. Nalet olası derin kebap.
Efendim, tünele girdiler.
Anlaşıldı. Hazır olun.
Ortadaki, şu. Gelen araba.
Ya biz şimdi ne yapacağız?
Bir süre ortalıkta görünmeyeceksiniz.
Bir süre derken...